A B C üçgeni biçimindeki kağıdın B köşesi A D boyunca katlandığında B noktası A C üzerindeki E noktası ile çakışmaktadır. yirmi beşi elli beşi vermiş, bizden x'i istiyor. Şimdi arkadaşlar katlama sorularında ne yapıyorduk? Soruyu şu katlanmış şekil üzerinde çözüyorduk ve katlanmış şekli mutlaka orijinal haline çeviriyorduk, doğru mu? Sonra bir şekli katladığımızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Bu kaideyi unutmuyorduk. Şimdi o zaman dikkat edin. Şurası kaç derece? elli beş derece. Hop, demek ki burada kaç olacak? elli beş. Çünkü bu arkadaş katlandı, buraya geldi, doğru mu? Ölçü değişmedi, sadece yer değişti. Buradaki elli beş derece katlanınca buraya geldi. E bakın arkadaşlar şurası yirmi beş. E burası yüz on oldu. Kaç ediyor arkadaşlar? yüz on, yirmi beş, yüz otuz beş. Buraya ne kaldı? kırk beş. Peki devam edelim. Şimdi elli beş, kırk beş, şurası yüz derece etti mi? Ha, demek ki buraya ne kaldı? seksen. E şimdi katlayınca hop burada seksen oldu mu? Ha, seksen, seksen, yüz altmış. X'e ne kalacak? yirmi. Ya da bunu şöyle de görebilirdiniz. Şurası kırk beş ya. Katlanınca hop buraya geldi mi arkadaşlar? E yirmi beş ile x'i toplamı üçüncü açının dışı kırk beş verecek mi? yirmi beş artı x eşittir kırk beşten. X'i yine ne yapabilirdiniz? yirmi derece bulabilirdiniz. Cevabımız E şıkkı. Tüm kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olan yukarıdaki çeşit kenar üçgende dikkat edin. Çeşit kenar üçgen, yani bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı olmalı. B A C açısı A B C açısından büyükmüş. Bakın onu unutmamak için şöyle yapalım. B A C'ye iki çizgi atalım. A B C'ye bir çizgi atalım. İki çizgi bir çizgiden daha büyük. Tamam. yediyi on biri vermiş. Buna göre A C kenarının uzunluğunun alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Ne diyelim ona da, x diyelim mi? Şimdi arkadaşlar bir üçgen gördüğünüz zaman ilk aklınıza gelmesi gereken şey üçgen eşitsizliği. Neydi bu üçgen eşitsizliği? Herhangi bir kenar. Mesela burada x'i seçiyorum. Diğer iki kenarın toplamından, yani on bir ile yedinin toplamından on sekizden küçüktür. O diğer iki kenarın farkından, yani on bir eksi yedi dörtten büyüktür. Bu bilmeniz gereken ilk kural arkadaşlar. Her üçgen için bu kural geçerlidir. Daima bir kenar, artık hangisi olursa olsun hiç fark etmez. Diğer iki kenarın toplamından küçük ve aynı zamanda diğer iki kenarın farkından da büyüktür. Bu cepte. Peki bir de başka neyi bileceğiz? Her zaman bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar bulunur. Şimdi dikkat edin, şu arkadaşı karşısında ne var? on bir. Bu arkadaşın karşısında ne var? X. E şimdi ben bu açının bundan büyük olduğunu biliyorum. Ha, o zaman on birden olmak zorunda, X'ten büyük olmak zorunda. Ha, bu da bakın karşımıza çıkan ikinci ifade. Şimdi ne yapacağım? Bu iki ifadeyi birleştireceğim. Bakıyorum. Burada diyor ki x dörtten büyük. Burada hiçbir şey demiyor. Demek ki alt sınır olarak kaçı kullanacağız? dördü.
Burada ne diyor? on sekizden küçük. Burada ne diyor? on birden küçük. Hatırlayınız mat bir dersinde görmüştünüz. İki tane sınır varsa arkadaşlar üst tarafta, yani büyük sınırlardan her zaman küçük olanı alıyordunuz, doğru mu? Ha, o zaman x küçük kimi alacağız? on biri, doğru mu? Yani üçgen eşitsizliğinden gelen on sekizi değil, şu açıların eşitsizliğinden gelen on biri alacağız. Demek ki x hangi aralıkta olmak zorundaymış? on bir ile dört aralığında. Yani beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on olabilir. Fakat bu bir çeşit kenar üçgendi ya. Ha, yedi olamaz. O zaman o arkadaşı siliyoruz. iki, dört, beş. X'in alabileceği beş farklı değer vardır. Aradığımız cevap B şıkkı. Düz bir alanda top atışları talimi yapılacaktır. Alanın krokisi birim karelerle yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. A noktası da bir top ve diğer noktalarda ise hedefler vardır. A noktasındaki top ile yapılan atışlarda mermi B noktasındaki hedefe ulaşırken C noktasındaki hedefe ulaşamamıştır. Buna göre bu alanda yapılan atışlarda mermi B noktası da dahil olmak üzere krokideki hedeflerden kaç tanesine ulaşabilir diye sormuş bize. Şimdi bakıyoruz B'nin özelliği ne arkadaşlar? Ha, şöyle bakın üç birim. Burada dört birim. O zaman şunu şöyle çizersek ha, B A'dan beş birim uzaklıkta bir nokta. Ha, o zaman bizim topun menzili için ne diyebiliriz arkadaşlar? beş metre diyebiliriz. Şimdi beş metrelik mesafeye gitmiş ama C'ye gidememiş. C'ye niye gidememiş? Ha, çünkü dikkat ederseniz bakın şurası beş birim. Burası bir birim. Dolayısıyla şurada Pisagor yazarsak C'ye olan uzaklığı kaç? Kök yirmi altı mı? Yani arkadaşlar bizim menzilimiz demek ki beş metre. beş metreden ötesine gidememiş. Mesela kök yirmi altıya gidememiş. Tamam. O zaman benim yapacağım şey şu. E, F, G ve D noktalarına A'nın uzaklıklarını hesaplamak. Sonra yorumlamak. E hemen hızlıca yapalım. Mesela E'ye olan uzaklığı kaç birim? Bakın şurası dört. Burası üç. Ha bakın burası da beş birim. O zaman bizim E'ye de menzil içerisinde olduğu için topumuz ulaşabilir. Peki G'ye bakalım. üç, dört. Ha bakın bu da oluyor değil mi? Bu da beş çünkü. O zaman G de oluyor. F'ye bakalım. F olmaz. Niye? F beşten uzakta, doğru mu? Bakın dikkat edin. Şurası kaç birim? beş. Şurası kaç birim? iki. Burası ne yapar? Pisagor yazarsak kök yirmi dokuz yapar. E, kök yirmi altıya ulaşamayan kök yirmi dokuza hiç ulaşamaz. Peki D'ye bakalım. Ha, D'ye de olmadı ama bakın. Şurası beş, şurası üç. Kaç geliyor burası da? Kök otuz dört geliyor. Dolayısıyla D'ye de ulaşamaz. Neyi soruyordu? B noktası da dahil olmak üzere kaç noktaya ulaşır? O zaman E'ye ulaşıyor, G'ye ulaşıyor. E, B'yi de say diyor. O zaman B'yi de sayarsak üç noktaya ulaşabilir. Aradığımız cevap C şıkkı gelecektir.
Aşağıda bir uçağın yere inişindeki izlediği yol verilmiştir. doksan dereceleri söylemiş bize. A B'nin E C eşit olduğu söylenmiş. dört yüz, dokuz yüz bizden A ile C noktaları arasındaki aldığı yol kaç metredir diye sorulmuş bize. Yani bize şu mesafeyi soruyor. Zaten dokuz yüzü belli. Şuraya x dersek x'i bulursak soru biter. Ha, orası x'e burası da x değil mi? Şimdi soruyu çözmeden önce size bir hatır yapalım. Thales diye bir amcamız vardı bizim. Ne diyordu Thales? Bir üçgende herhangi bir kenara paralel çizerseniz, bakın şu tabana paralel çizdim. Bu çizdiğiniz paralel karşılıklı kenarları orantılı böler diyor. Yani şurası A, burası B, burası C, burası D ise A'nın C'ye oranı eşittir B'nin D'ye oranı. Bu Thales'in bilmemiz gereken ilk kuralı. O zaman bakın şurası doksanla geliyor, burası da doksanla iniyor ya. Demek ki bu vatandaş buna paralel. O zaman X'in dört yüz oranı dokuz yüzün X'e oranına eşittir. Ha, zaten gerisi bakın çok rahat geliyor. İçler dışlar yapın. X kare eşittir. dört kere dokuz otuz altı, sonra dört tane sıfır mı? X kare otuz şey üç yüz altmış bin ise X kaç gelecek arkadaşlar? altı yüz gelecektir. Ha, şimdi bizden ne istiyordu? A ile C arasındaki mesafe. Gelir şuraya altı yüz yazarsak dokuz yüz altı yüz daha bin beş yüz metre. Yani aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen derece bölü n formülüyle hesaplanır diye bize bir hatırlatmada bulunmuşlar. Buradan kendilerine teşekkür ediyoruz. Sonra bir kibrit kutusundaki kibrit çöpleriyle düzgün altıgen, düzgün beşgen, kare ve eşkenar dörtgenden meydana gelen yukarıdaki şekil oluşturuluyor. Buna göre alfa ile gösterilen açı kaç derecedir diye sorulmuş bize. Ne yapacağım? Bütün şöyle iç açıları bulacağım. Sonra zaten alfa kendiliğinden çıkacak. Düzgün beşgenin bir iç açısı kaç dereceydi arkadaşlar? yüz sekiz derece, doğru mu? Şimdi bu değeri bilin arkadaşlar. Nasıl eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış derece diye biliyorsanız düzgün beşgenin, düzgün altıgenin ve düzgün sekizgenin bir iç açısını mutlaka bilin. Beşgeninki yüz sekiz derece, altıgeninki yüz yirmi derece, sekizgeninki de yüz otuz beş derece. Bunlar çünkü sık sık karşınıza çıktığı için değerleri bilin. Peki ola ki unuttunuz, nasıl hesaplayacaksınız? Zaten size formülü hatırlatıyorlar değil mi? Ö S Y M son üç dört yıldır bu formülleri yukarıda veriyor. Ama şimdi mesela ben bu formülü pek sevmiyorum. Ben hangisini seviyorum? Önce dış açıyı bulup sonra iç açıya geçmeyi seviyorum. Yani üç yüz altmış derece bölü n, bir dış açının ölçüsünü bulmayı daha çok seviyorum. Daha pratik gibi geliyor bana. Ne yapacağız? Beşgenin iç açısını bulacağız. Önce dış açıyı buluyorum. üç yüz altmışı beşe böl yetmiş iki, yüz seksenden çıkar yüz sekiz. E şu kareymiş zaten, şurası doksan derece. E altıgen üç yüz altmışı altıya böl, bir dış açı altmış derece. Demek ki iç açısı kaç derece gelecek? yüz yirmi derece.
Şimdi kaç derece oldu burası? yüz yirmi, doksan da iki yüz on. yüz sekiz de burada var arkadaşlar. üç yüz on sekiz. Ha, buraya ne kaldı arkadaşlar? kırk iki değil mi? Toplarsak kaç edecek arkadaşlar? üç yüz altmış edecek. Şimdi bu eşkenar dörtgen mi? O zaman arkadaşlar şurayı da bulabilirim. Ben biliyorum ki eşkenar dörtgenle bu arkadaş birbirine paralel. Dolayısıyla bakın şurada bir C kuralı var değil mi? Neydi kural? Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece diyordu. O zaman burası kırk iki ise yüz seksen eksi kırk ikiden buraya da ne kaldı? yüz otuz sekiz mi? E buranın doksan olduğunu biliyoruz. Galiba soru bitti. yüz otuz sekiz doksan daha iki yüz yirmi sekiz. üç yüz altmıştan iki yüz yirmi sekizi çıkartırsak bulduğumuz yüz otuz iki bize alfayı verecektir. Yani aradığımız cevap A şıkkı. Uzunluğu yirmi dört birim, uç kısmındaki cetvelin uzunluğu on altı birim olan T cetveli beş birim yüksekliğindeki kitapların üstüne konulduğunda devrilerek aşağıdaki gibi dengede duruyor. T cetvelinin üzerine devrildiği kitabın uzunluğu yirmi birimdir. T cetvelinin üst kısmındaki cetvel alttaki cetvelin tam orta noktasından perçinlenmiştir. T cetvelini oluşturan her iki cetvelin de kalınlığı iki birim olduğuna göre kitaplar arasındaki uzaklık x kaç birimdir diye sorulmuş bize. Ay arkadaş, yorucu bir soru okuması değil mi? Şimdi şura kaç birimmiş arkadaşlar? iki. E kalınlıklar birbirine eşitmiş, o zaman burada iki. Ha, o zaman şurayla buraya ne kaldı arkadaşlar? on dört mü? E tam ortadan perçinlenmiş. Demek ki burası yedi, burası yedi. Şimdi gel buraya aktar bunları. Şurası kaç? yedi. Burası kaç arkadaşlar? yirmi dört. Peki burası doksan derece değil mi? Ha, galiba bakın şunu şöyle çizersem ben bu arkadaşı buldum. yedi, yirmi dört, yirmi beş. Burası cepte. Güzel. Peki şurası kaçtı? beş. Burası kaçtı? yirmi. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Bakın burada bir dik yamuk yok mu? Yan yatmış bir dik yamuk. Neydi dik yamukta klasik hareketimiz? Köşeden şöyle dik geliyordunuz. Yukarıda dik üçgen, aşağıda dikdörtgen, soru bitiyordu değil mi? E burası beş ise burada beş. Tamamı yirmi idi. Buraya ne kaldı? on beş. Ha, yirmi beş, on beş. Demek ki burası kaç olacak? yirmi. E burası yirmi ise x de kaç olacak? yirmi. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Çevresi yirmi beş birim olan A B C D paralel kenarı biçimindeki kağıt parçası kenarlarına paralel olacak biçimde N, K, F, E boyunca bir makasla kesiliyor. E D dört birim. Ha, şurası dört birim. Olduğuna göre kırmızı boyalı bölgenin çevresi kaç birimdir diye sorulmuş bize. Şimdi şeklimizin çevresi kaç birim arkadaşlar? yirmi beş birim. Öyle değil mi? O zaman şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı kaç olacak arkadaşlar? yirmi beş bölü iki mi olacak?
Ha, kesirli bir sayı geliyor. O zaman şöyle bir harflendirme yapalım. Bakalım ne gelecek. Enteresan bir durum çıkacak herhalde. Şimdi şuraya A değil mi arkadaşlar? Böylece burası ne oldu? A artı dört. Pekala, devam edelim. Şuraya B diyelim. Bakın buraya da C diyelim. Şimdi ben buraya B, buraya C deyince esasında şuraya B, buraya C dedim, doğru mu? O zaman şunları şöyle karşıya uzatırsam burası B ise burada B, burada C ise burada C olacak. Bakın bura ne oldu? B artı C. Dolayısıyla burada ne olacak arkadaşlar? B artı C. Şimdi devam edelim. Şu vatandaş, bakın şu arkadaş, yani şu kısım görüyorsunuz, doğru mu? Şimdi ben bunu şöyle uzatıp yukarıya taşıyacağım. Nasıl? Ben buraya x desem yukarıda x olur mu? Şuranın tamamına a demiştim, hatırlayın. X'i buradaysa burası ne olacak? A eksi x. Dolayısıyla bu aşağıdan olacak a eksi x. O zaman şöyle yazıyorum bakın. Şunu şöyle uzatıyorum. Buraya x dedim. Yukarısı x. Burası a eksi x. Burada ne olacak? A eksi x. Şimdi aşağıya bakın. Şurası x artı dört oldu mu? O zaman bu aşağıdan olacak arkadaşlar x artı dört. Yani burada ne olacak şimdi? X artı dört gelecektir. Peki şimdi şurası c ise bu arkadaştan olacak c. Burası x. Burada ne olacak arkadaşlar? B. Şimdi ne demişti bana? Çevresi yirmi beş birim olan A B C D paralel kenar. O zaman şu çevreyi bir yazalım. Bakın şu kenarı ne? A artı dört. Bu kenarı ne? B artı C. O zaman A artı dört artı B artı C çarpı iki eşittir ne olacak arkadaşlar? yirmi beş. Yani şu ikiyi içeriye dağıtırsam iki A artı iki B artı iki C eşittir. dört kere iki sekiz. At o yavruyu bu tarafa. O da kaç gelecek? on yedi. Şimdi benden kırmızı bölgenin alanını şey çevresini istiyor. Bakın çevreyi toplayın ne gelecek? Kırmızının çevresi. Şurası kaç birim arkadaşlar? A. Artı. Burası kaç birim arkadaşlar? B artı C artı. Burası kaç birim arkadaşlar? A eksi X. Peki şurası artı C. Peki burası X, burası da B, doğru mu? İşte benden istenilen bu. Şimdi bakın dikkat edin, X'ler birbirini götürdü mü? Kaç tane A oldu? iki tane. Kaç tane B oldu? iki tane. Tesadüfe bak. Kaç tane C oldu? iki tane. Ha, demek ki kırmızı bölgenin çevresi kaç geldi? iki A artı iki B artı iki C değil mi? Şurası iki B'ydi, C yazmış. E zaten biz de onun cevabının on yedi olduğunu biliyor muyduk? Ha, demek ki kırmızı bölgenin çevresi kaç birimmiş? on yedi birim gelecektir. Bu tip sorularda arkadaşlar size bir uzunluk verip çevre isterse böyle harflendirmekten korkmayın. Çünkü çevre istemesinin mantığı o. Toplayınca o harflendirdikleriniz ya birbirini götürecek ya denklemde karşınıza çıkan ifadeyi oluşturacak. Onun için bu tip sorularda böyle harf kullanmaktan korkmayın. Ne hocam bir sürü harf var. E olsun arkadaşlar. Esasında bunu daha pratik görebilirsiniz. İşte şuradaki kenarın buna eşit olduğunu, şu uzunlukların esasında bir kenarı verdiğini de görebilirsiniz. Ama o birazcık zaman isteyen bir tecrübe olduğu için siz harflendirerek gidin, zaten zamanla o şeyi göreceksiniz.
Onun için bu tip soruları çözerken harflendirmekten korkmayın. Çevre istemesinin mantığı o harflerin zaten eninde sonunda birbirini götürüp bir düzene girmesi olacaktır. Evet, aradığımız cevap on yedi yani B şıkkı. Yüzü beyaz, arka yüzü mavi renkli olan A B C D dikdörtgeni şeklindeki karton E F doğrusu part-, E F doğru parçası boyunca C köşesi A C üzerine gelecek şekilde katlanıyor. dördü üçü vermiş, bizden A B C D'nin alanını istiyor. Katlama sorusu, hemen klasik hareketimizi yapalım. Soruyu katlanmış şekil üzerinde çözeceğiz ve hemen bunu orijinal haline benzeteceğiz. Şurası B, burası C. Bakın şuradaki B köşesi katladık. B üstüne mi geldi? O zaman burası doksan derece ise burada ne gelecek? doksan derece. E, B F üçtü. O zaman B üssü F. O da kaç olacak arkadaşlar? üç. Bir şekli katladığımızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmiyor. Sadece yer değiştiriyor. Değil mi? Peki şurası kaç? dört. O zaman burada dört. E, B C dört ise arkadaşlar hop buraya gelmedim bakın. Ha, burada kaç olacak arkadaşlar? dört olacaktır. O üç, dört, beş. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi benden ne istiyordu? A B C D'nin alanı istiyordu. Soru bitti. Kısa kenar dört, uzun kenar sekiz mi? dört çarpı sekizden alanımız otuz iki. Cevabımız C şıkkı. Faruk dört özdeş tahtayı şekil birdeki gibi üst üste yerleştirdiğinde oluşan şeklin yüksekliği on dört santim. Şekil ikideki gibi yerleştirdiğinde ise yüksekliği dokuz santim oluyor. Faruk tahtalardan iki tanesini şekil üçteki gibi yerleştirirse A B X kaç santim olur diye sorulmuş bize. Şimdi eş dikdörtgenler, uzun kenarına X diyelim. Pardon, X'i kullanmış. Uzun kenarına biz A diyelim. Kısa kenarına da B diyelim. O zaman burası da A, burası da B. Ha, bakın böylece yükseklik ne oldu? iki A artı iki B. E kaç vermiş bize arkadaşlar şekil birdeki yüksekliği on dört'ü. Peki gelelim buraya. Ne demiştik uzun kenarı A mı? Kısa kenarlara ne demiştik? B. Ha, bakın burası ne oldu? A artı iki B mi? O zaman bu da kaça eşitmiş arkadaşlar? dokuza. E ben bu iki denklemi çok rahat çözerim. Ne yapalım? Alttaki denklemi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım mı? iki A eksi A. Ne oldu? A mı kaldı? Eksi iki B artı iki B'ye gitti. on dört eksi dokuz beş. Ha, demek ki A kaçmış? beş. E gel hemen yaz burada yerine. A beş ise iki B'ye dört kaldı. B de kaçmış arkadaşlar? iki. Demek ki bizim dikdörtgenin uzun kenarı beş, kısa kenarı ikiymiş. E soru bitti. Uzun kenarı beş, kısa kenarı iki. E, uzun kenarı beş ise buraya ne kaldı? üç. Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? yirmi beş, üçün karesi dokuz, topla otuz dört, kök otuz dört mü? Demek ki X ile gösterilen uzunluk kök otuz dört birim. Aradığımız cevap E şıkkı.
Aşağıda bir düzgün beşgen dik prizmanın açınımı verilmiştir. Buna göre bu prizma kapatıldığında A ve B noktaları sırasıyla hangi noktalar ile çakışır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar ben şu şekli kapattığımda yukarı tarafa bakın. Şu kenarla bu kenar ne yapacak arkadaşlar? Çakışacak, doğru mu? Bakın şunu şöyle öne doğru katladığınızı düşünün. Sonra bu vatandaş, yani şu yan yüzeyi bunun etrafına doladığınızı düşünün. Ne olacak o zaman? Şu arkadaşla bu arkadaş çakışacak, doğru mu? Aynı şekilde bakın bu arkadaşla da bu arkadaş çakışacak. Şimdi buraya çok dikkat. E madem bu arkadaş bununla çakışıyor, o zaman bunun devamındaki L O da bunun devamındaki şu arkadaşla, bakın şuraya T dersek T demeyelim, T'yi kullanmış, ne diyelim? X diyelim. X A ile çakışacaktır, doğru mu? Ha, o zaman bakın O noktasıyla A noktası ne olacak arkadaşlar? Üst üste gelecek. O zaman A noktası kimle çakışıyormuş? O ile. Şimdi gelelim alt tarafa. Ben şu alt tarafı, yani şuradaki yan yüzeyi şunun etrafına doladığımı düşünün. Önce şu kenar bununla çakışacak, doğru mu? Sonra bakın şöyle maviyle göstereyim. Nerede mavi? Burada. Bu vatandaş bununla çakışacak. Devam ediyorum. Şimdi çok dikkat. Bu vatandaş da bununla çakışacak. Ha, demek ki B'de kimle çakışıyormuş arkadaşlar? R ile. O zaman A noktası O ile B noktası da R ile çakışır. Aradığımız cevap E şıkkı gelecektir.